Peki, birkaç tane Doğaç sorusu gördüm Sertaç. Doğaç'ı Ford'la değiştirelim mi diye sorulmuş. iki yüz seksenli Doğaç, e, mal-, iki yüz seksen maliyetli Doğaç taşıyan yatırımcımız varmış ve genel bir otomotiv sektörü.
Şimdi Doğaç'ı Ford'la değiştirelim mi? Çok net cevap vereyim. Ben olsam değiştiririm. Yani ben otomotivde ilk tercihim her zaman Ford olur. Bunun nedeni şu. yüzde seksen ihracat kalemi olan, e, pandemi döneminde ihracat kasını güçlendirirken mesela Tofaş bu dönemi e, yerli pazara biraz daha göz kırparak ihracat kalemini kısarak geçirmişti. Hatta bir iki dönem Tofaş bunun ekmeğini Ford'a göre biraz daha iyi yedi. Fakat Ford özellikle Romanya adımı hafif ticari araçlardaki rekabet gücünün yüksek olması, İngiltere gibi pazarlara ulaşması ve bu arada elektrikli otomotiv tarafında Tofaş'a göre bir miktar daha, hatta Doğuş'a göre bir miktar daha korunaklı olmasından kaynaklı Ford bu sektörün lordu. Hani e, bu, bunu, bunu söyleyebilirim. O yüzden ilk refleks her zaman otomotivde iki şirkette olmalı. Biri Ford, biri Türk Traktör. Türk Traktör de kendi işi içerisinde niş bir iş yapıyor. Temettü verimliliği çok yüksek. Evet, şu dönem belki bir miktar daralma gözüküyor ama özellikle faiz indirim patikasından sonra Avrupa pazarının ben Türk Traktör'ün beklediğinden de biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum. O yüzden otomotivde ilk iki tercihim her zaman bunlar. Bunun içerisine Tofaş kısa vadede neyi değiştirir? Stellantis hikayesi Tofaş'ın perakende gücünü iki katından fazla arttıracak. Şimdi son dönemde satılan, işte Temmuz iki bin yirmi dörtte satılan araçlara baktığımız zaman bu Stellantis'i de eklediğin zaman ilk onun içerisinde neredeyse altı şirket Tofaş menşeli şirketlere dönüşüyor bir anda. Yani Tofaş başka bir ligde top oynamaya başlıyor. Hani bu burası biraz daha Paris Saint-Germain'e dönüşüyor. Hani Fransa Ligi'nde ne kadar iyi topçu varsa Paris Saint-Germain aldığı gibi Tofaş da sanki ilk onun içerisindeki bütün markaları toparlıyormuş gibi bir görüntüye dönecek. Hani biraz böyle konu buralara doğru gidiyor. E, şimdi Doğuş bunların arasında nerede? iki binli yılların başında marka bilinirliği açısından Doğuş çok büyük bir güçtü. Yani Türkiye'de kafanızı çevirdiğiniz yerde Volkswagen grubu aracı görüyordunuz. Çünkü bankalar, onlar bunlar, bütün şirket araçları bunlardan oluşuyordu. Pazarda kendi yerini korudu fakat rekabet gücünün çok ciddi anlamda Doğuş'taki o çarpan etkisini bir miktar düşürdüğü dönemlerden geçtik. E, üstüne biraz daha e, artık böyle otomotiv tarafında frene basıldığı bir döneme geldi. Fakat Doğuş tarafındaki esas sıkıntı şurada oldu. Tam yüz yirmi civarlarına geldiğimiz zaman Doğuş gitti kendi halka açık gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketine satın alıp içeriye yazdı ve bir sermaye transferi oldu. Bir kere yatırımcının bir miktar güveni burada bozuldu. İki dört yüzlere doğru gittiğinde işte temettü dağıtımından hemen sonra yine mal, mal geldi. Ben ilk bir dönem bilançolarını aslında çok kötü bulmadım. Borçluluk kapanmış, üstüne bir de kasaya para koymuşlar. Bu daralma döneminde kar ettikleri bir bilanço getirmişlerdi. Fakat o bile yatırımcının kafasındaki algıyı değiştirmedi. Şu demek değil, uzun vadede Doğuş buralarda kalmaz.
Çünkü bizim otomotiv refleksimiz faizler aşağı gelsin, biraz elimiz rahatlasın, biz yine gider sıraya girer araba alırız. Yani evimiz olmaz ama arabamız olur. Evimiz olmaz ama iPhone'un son modelini kullanırız. Yani bizim o tüketim davranışlarımızın değişmeyen noktalarında otomotiv var. Ve bu arada Doğuş grubu kendi elindeki marka bilinirliği açısından hala çok rekabetsiz ve iyi bir pazar payına sahip. Belirli noktalarda çok güçlü pazar payına sahip. Belki Volkswagen'in belirli noktalarda gerilediği yerde işte Skoda gibi, işte Audi'nin belli modelleri gibi yerlerle segmentasyonu kapatıyorlar ve karlılığı iyi olan markalardan biri. O yüzden Doğuş uzun vadede üzmez. Fakat for, bir tane araba seçi, araba ya doğrusu otomotiv şirketi seçeceksem arabaya yatırım, araba satın almasını beklemektense ihracat kasının güçlü olup Avrupa'yı beklemeyi tercih ederim Türk yatırımcısındansa, daha doğrusu Türk müşterisindense. O yüzden Ford Oto ya da Türk Traktör tarafında kalmak, bunun içerisinde de ilk sırada Ford'da kalmak benim tercihim olur.